Demokrat Parti bayramı. Burada başlatıyoruz meşaleyi. Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal bizleri onurlandırdılar. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Öncelikle buranın sahibi olan belediye başkanımız İbrahim Sağıroğlu'na mikrofonu vermek istiyorum. Çünkü buranın, Yomra'nın aranılır bir kaza olmasını yaratan bir başkanımızdı. Trabzon'da ilk meşaleyi Yomra'da yaktı. Allah sağlığını versin Mustafa Çam kardeşimiz, onlar yaptı. Bakın Yomra'nın çehresi değişti. Biz de onun için diyoruz ki İbrahim Başkanıma yine yola devam ediyoruz. Çalışmalarında başarılar diliyoruz. Yomra'nın yeni adayı eski belediye başkanımız İbrahim Bey'i kürsüye davet ediyor. Hoş geldin başkanım.
Rahmette rahmet vardır. Saygıdeğer Genel Başkanım, kıymetli il başkanım, çok kıymetli meslektaşlarım, ilçe başkanlarım, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkan ve yöneticileri, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, muhtarlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, Yomra'mızın vefakar, cefakar, saygıdeğer beyefendileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli hemşerilerim, yaklaşık kesintisiz 15 yıl belediye başkanlığınızı yaptım. Bu süre zarfında eksiklerimiz de oldu, fazlalarımız da oldu ama neticede gelinen noktada 15 yılın sonunda bana dediniz ki, benim aldığım mesaj bu. Çok çalıştın, yoruldun. İzin de kullanmadın. Sana bir 5 yıl izin verelim. Ondan sonra dimdik zinde olarak gel karşıma çık. Allah'ıma şükürler olsun. Biz de geldik. Bugün huzurlarınızdayız.
Şimdi birileri sokaklarda diyor ki neden aday olacak? Acaba birilerinden intikam mı alacak? Birilerinden hesap mı soracak? Allah şahit bizim kitabımızda böyle bir şey asla ve asla yok ve olmayacak da. Biz olsa olsa helallaşmaya geliriz. Biz olsa olsa kucaklaşmaya, kardeşliğe, bağıra basılmaya geliriz. Fakat şunu ifade etmek istiyorum. Allah nasip etmedi, milletimiz de yetki vermedi. Seçimi kaybettiğim akşam evime gittim. Bütün vatandaşlarımdan Allah razı olsun. Sanki seçimi biz kazanmış gibi evimize akın akın misafirlerimiz, ziyaretçilerimiz geldi. O arada arkadaşlar bana paylaşımlarını gösterdiler. Birisi yoğun bakıma kaldırıldığımı yazmış. Olabilir, kimin ne zaman nereye kaldırılacağı belli diyor, Allah'ın takdirleri. Fakat bir kısmı çok yoğun bir şekilde ben yola çıkmışım, kaçıyorum. O zamanki İçişleri Bakanımızı aramışım. Aman beni kurtar, beni tutuklamasınlar, ben çok zor haldeyim. Sonra bir adı kaldı meclis üyesi, benim dünyayı dosyalarım varmış, ben aday dahi olamazmışım. Tamam, şimdi ben de buradan onlara sesleniyorum. Ben buradayım. Allah'ıma şükürler olsun. Hakkında takibi devam eden herhangi bir davam ve dosyam yoktur. Allah'ıma şükürler olsun. 15 yıl belediye başkanlığınızı yaptım. Müfettiş talep ettiniz. 5 tane, 5 ay müfettiş geldi, belediyeyi de inceledi. Bana 37 bin lira, eski parayla 37 milyon ceza çıktı. Ne çıktı biliyor musun? Sancaklı hemşerilerim. O Kohalı'da vakıfların orada yıllardır araba yolunuz yoktu, mezarlığa gidemiyordunuz. Ben de muhalefetten seçilmiştim. Vakıflar bölgede bana yol izni vermedi. Dedim siz yol izni vermeseniz ben de izinsiz el atar geçer o mezarlığa, o yolu ulaştırırım. Ulaştırdım. Bana da çıkan 37 bin lira, Allah'ıma şükürler olsun. Geçmişlerimin ruhuna gitsin, onu da ödedim, kurtardım. Bundan sonra ne yolsuzluğumuz varsa söylerler, biz de karşılığını veririz.
Değerli hemşehrilerim, biz Yomra'ya cidden biraz önce sevgili il başkanım izah etti. Çok güzel hizmetler ettik. Bir TOKİ projesi yaptık. Bakın hepinizin malumu 15-20 yıldır Çömlekçi kentsel dönüşümü konuşuluyor. Şimdi kasnaklar çıkmaya başladı. Allah'a şükürler olsun biz 4 yılda karar aldık, başladık, yaptık, bitirdik. Ben seçimi kaybettiğimde TOKİ'nin çevre düzenlemesi yapılıyordu. Bunlar yerel yönetimin lokomotifiyle beraber devam eder. Başka türlü bunları yapamazsınız. Diğer taraftan Samsun'dan Sarp'a kadar hiç olmayan bir üniversite kazandırdık buraya. Değerli arkadaşlarım, hepimiz için geçerlidir. İlçelerimizdeki arkadaşlarımız rektörlerin kapısında takla atıyorlar. Benim ilçeme bir fakülte kurabilir misin? Bir fakülte nedir? 50 kişidir. 2 tane olsun 100 kişidir. Biz bağımsız üniversiteyi getirdik, Yomra'ya kurdurduk. Kurdurduktan sonra köy görünümünde olan Yomra'yı metropol haline getirdik. Bundan da gurur duyduk. Geldiğimiz noktada üniversitemiz kapandı. Ben o yapılan şeyleri kabul etmiyorum. Bunlar anlaşma yoluyla, uzlaşma yoluyla halledilebilecek şeylerdir. Sonuç olarak ben Yomralı hemşehrilerime şunu diyorum. Bundan ötürü kayıplarınızı biliyorum. Size İbrahim Sarıoğlu sözü veriyorum. Seçimi aldığımız gün bu teveccühümüzle beraber o üniversite fazlasıyla beraber hem Kaşüstü hem Yomra hem ek binası açılacaktır. Bu bizim size şeref sözümüzdür. Diğer taraftan değerli hemşerilerim, Kaşüstü'nde bir dalçık yaptık. Beni yerden yere vurdular. O zamanki yönetim bunun böyle bir köprülü kavşakla çözümünü sunmuştu. Dedim bu olmaz. O zamanki yönetimdeki arkadaş bizi hakir gördü. Sen bunu çözebilir misin dedi. Bak buradan teşekkürümü de yaparım. Zamanın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Onun önderliğiyle zamanın Başbakanı Binali Yıldırım. Gittik, çözdük. Ben buradan ilçem adına her konuşmamda söylemiştim. Tekrar ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Ama oraya özel bir gerdanlık kurduk. Türkiye'de pek olmayan bir gerdanlık ama bize seçimi kaybetti.
Niye? Zamanı uzun sürdü, çok özel bir yapıttı, yapıldı. Burada bir kısım kayba uğradı. Sonuç olarak göreve geldiğimde yine muhalefetten gelmiştim. Yomra'mızın bir Yomra sporu vardı. Uzun uğraşlar sonucunda getirdik onu, Allah nasip etti. 3. lige çıkardık. O zaman bizimle görev yapan Şemsettin Özcanlar vardı. Haydar Özdemir kardeşim vardı. Halil İbrahim Bayrak kardeşim vardı. Ve bunlara ilaveten bir sürü arkadaşlarım. Böyle tırnaklarımızla söke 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 getirdik, 3. lige çıkardık. Ama sonuç olarak bizden sonra sahip çıkmadılar. Ben de gözyaşlarıyla takip ettim onu. Getirdik, kümeye düşürdük. Bak buradan yine gençlerime söylüyorum. Hiç merakınız olmasın. Bu can bu bedendeyken bana vermiş olduğunuz yetkiyle beraber Yomra Spor'u da layık olduğu yere sizle beraber getireceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Değerli hemşehrilerim, hava çok müsait değil. Hakkınızı helal edin. Konuşmamı çok uzun sürmeyeceğim. Kısa kısa birkaç tane şey ifade edip Sayın Genel Başkanıma bırakacağım. Biz projelerimizi yaptık. Kaş üstündeki pazar yeri uygun değildir. Biliyorum bunu. Hiç merakınız olmasın. Renault'un arkasına alınacaktır. O yol açılacaktır. Hiç sıkıntınız olmasın. Pazar yerini bizim dönemimizde 10 dönüm olarak belediyeyi almıştık. Bize hiç teşekkür etmediler ama biz onlara gene teşekkür ediyoruz. Orada kadın yaşam merkezi, otistik ve engelli çocuklarımızın hafta sonları spor yapabilecek. Arkadaşlar bakın, burası çok önemlidir. Engelli çocuklarımızı anne ve babaları haftanın 7 günü bakıyor. İmkanları olmayanlar bunları herhangi bir özel spora gönderemiyorlar. Biz de diyoruz belediye olarak orada onların merkezini yapacağız ve hafta sonları belediyemiz onların sporunu sağlamış olacak. Anne babaları da istirahat etmiş olacak. Buna benzer bir sürü buralarda projelerimiz var. Önümüzdeki günlerde projelerimizi tek tek size anlatacağız. En önemli projemiz şudur. Biz satmayacağız. Biz alacağız. Aldık değil mi? Buna şahitsiniz. Bak o belediyenin karşısındaki şehir meydanını aldık. Bugünkü değeri 500 milyon. Biz aldık onu.
Biz bir şey satmadık. O öğretmen evinin yerinde biz aldık. Ama geldik ki bizden önce belediye başkanlığı yapan bütün abilerimizin belediye kazandırdıkları bizimkiler de dahil satıldılar. Bak o sattığınız daireleri bana rüşvet olarak bu millete anlatmıştınız. Ama bana rüşvet olmadı, size oldu. Yomra Belediyesi olarak yazılan protokolleri görmeden geldiniz. Sonuç olarak bizim ciddi derecede 300 civarında istihdam projemiz var. Önümüzdeki günlerde bunları tek tek paylaşacağız. Şu kadarını ifade etmek istiyorum. Bizim yapmış olduğumuz projeler belediyemiz adına kurulan ticari işletmeli firma üzerinde yapılacaktır. Dolayısıyla bu projelerde çalışacak olan elemanlar %60'ı bayan ağırlıklıdır. Çalışacak olan arkadaşlarımız belediye bünyesinde çalışacaktır. Bu projeleri de sizle tek tek önümüzdeki günlerde paylaşacağız. Biz bugün burada aday tanıtım töreniyle ilgili toplandık, bulunduk. Onun için orada şehir meydanımızı çok acil olması gereken bir projedir. Bizim zamanımızda belediye kazandırmışız. Hemen seçimin ertesinde -1-2 otopark olmak suretiyle üzerine bir ticaret merkezi ve şehir meydanı. Şunu ifade edeyim, birçok projemiz var ama şunu ifade edeyim. Biz bugüne kadar hiç sizi hayal peşinde dolandırmadık. Biz beyannamemizde ne söz verdikse bazen %90'ını, bazen %100'ünü hayata geçirmenin mutluluğunu ve huzurunu yaşadık. Yaşadık ki bugün beni böyle mutlu etmiş oldunuz. Bu vesileyle çok lafı uzatmadan, sizleri de ıslatmadan Sayın Genel Başkanıma da fırsat sağlamak amacıyla bugün burada bizi yalnız bırakmayan, bizi onurlandıran kıymetli Genel Başkanım Sayın Gültekin Uysal'a şükranlarımı sunuyorum. Bizlere onur veren Beşikdüzü Belediye Başkanımız Sayın Rafi Suzun'a, Zülküfü Dilli kardeşime, eski bir milletvekilimiz Sayın Doktor Ali Kemal Başaran'a, velhasıl bütün hemşehrilerimize, hanımefendilere, beyefendilere ben kendimi sizlere emanet ediyorum. Sizi de Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla, kazamız mübarek olsun. Haydi Bismillah.
Başkanımıza bu konuşmasından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Diğer belediye başkan adaylarımızı genel başkanımız konuşmasından sonra takdim edeceğiz. Sayın Genel Başkanım, lütfen mikrofona.
Evet, dursun. Evet. Şöyle bir bakalım. Aziz hemşehrilerim, aziz Yomralılar, böyle dil sürçecek neredeyse. Aziz Trabzonlular, değerli milletvekilim, değerli belediye başkanım, aziz dostlar, değerli dava arkadaşlarım, ben de öncelikle hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Muhabbetle kucaklıyorum. Hani bir şarkı vardı, gittiğin rahmetle dön diye. İnşallah bugün buradaki bu rahmet buna tekabül eder. Güzel ve hayırlı bir başlangıç yapıyoruz. Niyet hayır, akibet hayır diyoruz. Millet adına her daim milletin vicdan hizasında durmuş insanlar olarak milletin önünde bir büyük vazifeye talip oluyoruz. O nedenle ben de değerli başkanımızı geçmişten de biliyoruz. İnşallah yolunuz açık olsun değerli başkanım. Her memleketin sadece belediye hizmetlerini yapacak insanlara değil, şehremini olarak cesur insanlara, çelebi insanlara, gövdesini bu memleketin meselelerinin altına koyacak yürekli insanlara ihtiyacı var. Nerede olursa olsun. Bir büyük geçmişin içerisinden gelerek bu yüreği koymuş insanlarız. Kıt kanaat imkanlarla bu ülkenin büyük sıçrama hamlelerinin altında imzası olan iradenin sahipleri insanlarız. Şuna eminiz. Bugün Türkiye daha fazlasını yapabilir. Çünkü dün yaptı, Allah'ın izniyle bugün de yarın da yapacaktır. Yereliyle yapacaktır, geneliyle yapacaktır. Bu aziz toprakları bizlere emanet eden şühedanın kemiklerini asla ve kata sızlatmayacağız. Ve bu vatan toprağının bir çakıl taşını bile eksiksiz yarınlara emanet etmeyeceğiz. Daha da büyüterek, daha da güçlendirerek, kendi insanımızın doğduğu topraklarda alın terinin karşılığını alabildiği, huzur içerisinde yaşayabildiği bir Türkiye'yi hep beraber Allah'ın izniyle var edeceğiz. O açıdan değerli hemşehrilerim, dünümüzü unutmadan, çünkü bu düne sırtımızı yaslamak durumundayız. Sırtımızı dönersek ne milletimiz razı olur ne de Yüce Yaradan razı olur. Öyle mi?
O yüzden geçmişimizi unutmayacağız elbette. Bugün siyasetin kilidini açacak olan da içine düştüğümüz bu kutuplaşmanın, milletin mukaddesatını, ortak değeri bilmiş insanlar olarak hiçbir zaman siyasi alanda bir rekabet meselesi haline getirmedik. Bugün de getirmeyeceğiz. Yoksa bu büyük ülkenin üstesinden gelemeyeceği dert yok. Yeter ki bu büyük ülkenin büyüklüğüne denk bir siyasi akılla yarınlarını arayabilelim. Cumhuriyetin kurulduğu andan itibaren bu bayrağı çok şükür bizim geleneğimiz taşımış. İktidar olmuşuz, muhalefet olmuşuz. Biraz evvel değerli başkanım kendi üzerinden de ifade etti. Bunca yıl geçmiş, alnımız ak, başımız dik bir şekilde yine buralarda milletimizin huzurundayız. Tüm Türkiye satında milletimizin huzurundayız. Önümüzde bir yerel seçim var. Kim ne derse desin. İşin doğrusu bu bir parti meselesi de değil. Doğru insanlarla beraber bu yolda bu mücadeleyi verebilmek, memleketin hizmetinde olabilme meselesi. Bizim güzel bir şiarımız var. Hayra anahtar el olmak, şerre kilit olmak. İşte bu maksatla bu yerel seçiminde hayırlara vesile olmasını ben temenni ediyorum. Yağmur güzel güzel yağıyor. Hani biz kürsüyü bulunca konuşuruz da konuşuruz. Diyorsanız ki konuş, eyvallah. Ama hanımefendiler var, ablalarımız var, kardeşlerimiz var.
Konuş başkanım.
Çok da sözü uzatmaya gerek yok. Türk dünyasının en önemli yazarlarından Cengiz Aytmatov'un güzel bir sözü var. Diyor ki, kelimeler her şeyi ifade etmeye yetmez. İfade etmeye de gerek yoktur zaten. Ya anlarsınız ya anlamazsınız. Biz gönül diliyle vatandaşlarımızın, sizlerin, milletimizin hissiyatının sahibi olmaya dünden bugüne gayret ettik. O açıdan azımızı çoğa sayacağınızı biliyorum. Ben başta İbrahim Başkan olmak üzere bu büyük mücadelede inşallah biraz sonra burada takdim edeceğiz. Bizlere katılarak güç veren değerli Ramiz Başkan başta olmak üzere tüm diğer dostlarımıza Allah'ın izniyle bu şanlı kıratı yeniden milletin kararan ufkunda aydınlatacak bir el yapabilmek için bu mücadelemizi, millet adına bu kavgamızı yarınlara Allah'ın izniyle taşıyacağız diyorum. Allah yolumuzu açık etsin diyorum. Değerli başkanımın dediği gibi kendimizi sizlere, sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Bu vesileyle Bu güzel günde, bu mübarek günde, bu bereketli günde siz değerli hemşehrilerimizle Yomra'da, Trabzon'umuzda beraber olduk. Hemhal olduk. Geçmişten bugüne görmediğimiz dostlarımızı, eski ilçe başkanlarımızı, il başkanlarımızı, belediye başkanlarımızı, dostlarımızı gördük. O açıdan sinesinde 3-4 nesli barındıran bir büyük hareketin mensupları olarak ne kadar gurur duysak azdır diyorum. Vesileyle tekrar hepinizi en derin saygılarımla selamlıyor, muhabbetle kucaklıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yolumuzu açık etsin diyorum. Değerli başkanımızın dediği gibi bira bismillah diyoruz inşallah.
Konuşmalarından dolayı Sayın Genel Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ev sahibi olarak önce yine İbrahim Sağıroğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Evet.
Ve şu anda Trabzon'da tek belediye başkanımız olan, şu anda belediye başkanı arkadaşlar, Demokrat Parti'nin oyu yok diyenlere söylüyorum ki işte belediye başkanı. Buyurun Sayın Rahmet Uzun. Ve diğer başkan yardımcıları arkadaşlarım. Şakir Yenigün,
Evet.
Zülküflü Dilli, Şalpazarı Belediye Başkanımız, adayımız, ben belediye başkanı olarak görüyorum. Metin Günay. Ve Mehmet Buğçu.
Alıyorlar.
Çağıracağım. Fehmi Cengiz, eski belediye başkanlarımız.
Yeter, yeter.
Nerede başkanlarımız? Değerli kardeşlerim, bakın bu belediyeleri alacağız. Diğer tarafta bir belediye başkanımız daha var. Körfez Belediye Başkanımız Mehmet Avcı. Değerli kardeşlerim, bugün buradaki tanıtım programını yapıyoruz ancak Beşikdüzü'ndeki tanıtım sonra günlerde yapılacak. Genel Başkanımız da gelecek. Dolayısıyla orada şöleni yapacağız. İktidara taşıma şöleni. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sayın Genel Başkanım, yine mikrofonu size.
Mikrofon döndü dolaştı bana geldi. Evet, gönül isterdi ki Gibi başta Başkan'a, tek tek tüm adaylarımıza başarılar diliyorum. Allah yolumuzu açık etsin diyorum. Biz hep şuna inandık. Doğru yolda olanların görünmez orduları vardır diyerek bu mücadeleye çıktık. Biliyoruz ki fiziken burada olabilen dostlarımız var, olamayanlar var. Ama onların gönül sızıntısını da hisseden insanlar olarak Allah'ın izniyle onların iradesine de talip ediyorum. Ben çok uzatmıyorum. Bütün belediye başkanlarımıza hayırlı olması dileğiyle paylaşıyorum. Güzel günlerde sizlerle buluşmak dileğiyle hepinizi sevgiyle selamlıyorum, emanet ediyorum.